Eğer işletme ya da mühendislik gibi bir bölüm okuduysanız mezun olduğunuzda vaktinizin en değerli olacağı mesleklerden bir tanesi de yönetim danışmanlığı. Yani nasıl olmasın ki yönetim danışmanları üst düzey yöneticilerle vakit geçiriyor, lüks etkinliklere katılıyor ve Ekşi Sözlük'te yirmi iki yaşında mühendise üç bin lira teklif edilmesi gibi başlıklar açılıyorken yönetim danışmanları daha üniversiteyi bitirir bitirmez yıllık ortalama brüt otuz beş bin ile kırk bin dolar maaş alıyor. T L'ye çevirdiğimizde aylık ortalama on on beş bin liraya tekabül ediyor. Bunu duyduğumda üniversite dördüncü sınıfta benim aklımda New York'ta çekilen Hollywood yapımı filmler canlanıyordu. Ve bu heyecanla da birçok danışmanlık firmasıyla görüştüm, sınavlarına girdim, vaka analizleri çözdüm ve yarışmalara katıldım. Türkiye genelinde düzenlenen bir yarışmada da dereceye girdim ve para ödülü kazandım. Sonrasında da uluslararası vergi danışmanlığı alanında bir iş teklifi aldım. İş arama ve yarışma süreçleri bana çok değerli bir yöntem öğretti. Bu yöntem sayesinde ister bir öğrenci olun, ister üst düzey bir yönetici, danışmanlığa giden ilk adımı atabilirsiniz. Temelden başlayıp Türkçe kaynaklardan kolay kolay bulamayacağınız bu yöntemi birlikte inşa edelim istiyorum. Bunun için sizinle kısa bir hikaye paylaşacağım. Geçenlerde babaannemi ziyarete gitmiştim. Normalde kendi alışverişini kendi yapmaya bayılır. Bana hareket oluyor, sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok der ve kendi ihtiyacını kendi görür. Ancak malumunuz pandemi döneminde olduğumuz için dedim ki babaanne bir şeye ihtiyacın var mı, gidip marketten alıp gelivereyim. Oğlum karşıda domates galiba indirime girmiş, bir dört beş kilo alırsan salça yaparım, benim için de iyi olur dedi. O sıra buzdolabının yanındaydım. Dedim galiba sütün de bitmiş, süt içiyor musun? İstersen süt de alayım. Aa dedi güzel olur, yanına bir de tereyağı alır mısın, size pilav yapayım. Tamam dedim, tam çıkacağım, hazırlandım. Kapıdayken oğlum dedi şeftaliye kavun da alabilir misin? Dedim afiyet olsun, alayım tabii. Ondan sonra aşağıya indim. Baktım camdan annem sesleniyor. Murat, Murat. Efendim anne dedim, ne oldu? Oğlum dedi e, havuçlu salata yapacağız. Yoğurtla havuç da alır mısın? Tamam dedim. Markete gittim ve raflara bakıyorken bir anda kafamın dalgın olduğunu ve hiçbir şey hatırlayamadığımı fark ettim. Diyelim ki yanımda siz de varsınız. Ya babaannem ne istemişti dediğimde bana neleri sayabilirsiniz? Mesela şu gördüğünüz market listesindeki her şeyi sayabiliyor musunuz? Eğer sayamıyorsanız bu çok normal çünkü bu bir insan davranışı. Buna seri konum etkisi deniyor. Yapılan araştırmalara göre insanlar olayların başındaki ve sonundaki şeyleri yüzde yetmiş seksen oranında hatırlayabiliyorken ortada gelişme kısmından yaklaşık yüzde ellilere kadar hatırlama oranına düşebiliyor. İşte bu noktada çözümümüz gruplama. Yani eğer ki kavunla şeftali alacaksak meyve kategorisinden bir şeyler alacağım diye kendime bir grup yapmam lazım. Yoğurt, tereyağı alacaksak süt kategorisinden bir şeyler alacağım diye başka bir grup yapmam lazım. Bu şekilde beynimizde farklı bağlantılar oluşturarak hatırlamayı kolaylaştırabiliyoruz. Minto piramit prensibinin temellerini de işte bu gruplama yaklaşımı oluşturuyor.
Bundan kırk yıl öncesine gidelim. Barbara Minto isminde dünyanın en prestijli danışmanlık firmalarından biri olan McKinsey Company'de bir kız çalışıyormuş. Bu kız daha sonrasında başarılı hale gelmiş ve partnerlik seviyesine kadar yükselmiş. Partnerlik demek artık size bağlı projelerin olması ve çeşitli şirketlerle çalışmanız demek. Bu noktaya geldiğinizde tabii ki tecrübeli ve tecrübesiz elemanlarınız oluyor. Minto şunu fark etmiş. Tecrübesiz elemanlar raporlarda yer alan, kendini tekrarlayan bilgileri sunumlarda da müşterilere anlatmaya çalışıyorlarmış. Tabii düşündüğünüzde bir alanda onlarca yıldır çalışan, uzmanlık geliştirmiş ve bir problemle karşılaşıp bunu kendi içinde çözememiş müşterinize raporda göreceği şeyi siz tekrarlıyorsunuz. Bir danışmanlık firması olarak düşünsenize, berbat bir imaj. İşte bu imajı yıkmak için Minto çok derin bir çalışma yapmış. Sektörde başarılı olan birçok makaleyi, raporu ve sunumu incelemiş. Daha sonrasında hepsinin ortak noktalarını keşfetmiş ve Minto piramit prensibini ortaya çıkarmış. Bu prensiple danışmanlığın yapı taşları değişmiş ve tamamen bambaşka iş yapma modeline geçmişler. Daha sonrasında Barbara Minto Harvard, Stanford, Chicago, London Business School gibi okullara davet edilmiş ve dünyanın dört bir yanında eğitimler vermiş. Üniversitede tez yazdıysanız ya da benim gibi ilkokulda kompozisyon dersiniz olduysa giriş, gelişme, sonuçtan oluşan şu tarz makalelere aşinasınızdır. Minto bu makalelere ters piramit ismini vermiş. Yani bir argümanla başlayıp bizi sonuca götüren metinler. Genellikle senaryo, film, dizilerde bu oldukça keyifli oluyor bu arada. Bizi atmosfere sokuyor, bir gizem, heyecan yaratıyor. Ancak iş dünyasında bizim bu heyecan ve gerilime ihtiyacımız yok. Çünkü bunları yaşıyorken insanların teori üretmesi ve sizin işaret edeceğiniz sonuçtan uzaklaşması muhtemel. Toplantılarda vakit kaybını önlemek ve üzerine çalıştığınız fikrin üst düzey yöneticiler tarafından değerli görünüp görünmeyeceğini anlayabilmek için az önce gördüğünüz üç dört paragraflık yazıyı Barbara Minto tersine çevirerek sonuçlardan başlayıp argümanlara doğru giden belki de beş altı satırda anlatabileceğimiz bir formata getirmiş. Eğer ihtiyaç duyulursa da tabii ki detaylara inilebileceğinden bahsetmiş. Ancak ne dedik? Bu prensip yönetim danışmanlığının temellerini değiştirmiş. Yani çok daha fazlası mevcut. Ancak öncesinde size teşekkür etmek istiyorum. Sayenizde adım adım Türkiye'nin en büyük şirketlerinden biri haline gelmeye başladık. Bildiğiniz gibi ben size şirket diye hitap ediyorum ve her abonemiz de bu şirketin bir parçası. Çok yakın zamanda Toyota, Renault, Turkcell gibi şirketlerin çalışan sayılarını abone sayılarımızda geride bıraktık. Şimdiki hedefimiz Türk Hava Yolları. otuz dokuz bin çalışanı olan Türk Hava Yolları'nı da geride bırakmak istiyorum.
Eğer bize destek olur, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sevgili şirket, sizlerin katılımlarıyla çok daha büyük, çok daha güçlü bir şirket haline geliyoruz diyorum ve Minto prensiplerinin temellerini sizinle paylaşmaya başlıyorum. Bunun için ilk adımımız esas soruyu belirlemek. Eğer ki danışanınız size bir problemle geldiyse bu problemin altına cevaplanması gereken başka daha mühim sorular olabilir. Danışmanlar bununla ilgili S C Q ismini verdikleri bir yöntemi benimsemiş durumda. Durum, karmaşa, soru şeklinde de bunu Türkçeleştirebiliriz. Örnek vermek gerekirse bir danışanınız size geldi ve şöyle bir şey söyledi diyelim. beş yıldır sektör birincisi olan bir firmayız. Geçtiğimiz yıl pazara giren yeni bir markaya pazar payımızın yüzde on beşini kaybettik. Sizce ne yapmalıyız? Cümleyi daha detaylı incelediğinizde durumu ve karmaşanın sebebini daha iyi şekilde görebilirsiniz. Daha sonrasında asıl sorunuzun pazar liderliğini koruyabilmemiz için yeni markayla nasıl rekabet edebiliriz şeklini aldığını göreceksiniz. Bu da bizi ikinci adımımız olan piramidimizi inşa etmeye getiriyor. İş hayatında maalesef iki artı iki dört eder şeklinde bir yaklaşım benimseyemiyoruz. Bazı durumlarda iki artı iki üç de edebiliyor, beş de edebiliyor. Ancak ortaya bir teori atmamız gerekiyor. Piramidimizi inşa ederken az önce belirlediğimiz soruya bir cevap ortaya koymamız gerekiyor. Rekabet edebilmek için mesela maliyetlerimizi düşürmeliyiz şeklinde bir cevabım olsun. Buna ne ve nasıl sorularını sorarak piramidimin tuğlalarını inşa etmem gerekiyor. Nasıl maliyetlerimizi azaltabiliriz? Satış alanına odaklanarak. Satış alanına nasıl odaklanabiliriz? Distribütörlere, büyük marketlere, küçük marketlere göz atarak. Distribütörlerin neyine göz atabiliriz? Taşıma maliyetlerine, anlaşma komisyonlarına ve karlılıklarına göz atabiliriz. Ne yaptık? Piramidimize hemen birkaç tane katman ekledik bile. Diğer taraftan pazar payımızı arttırmak için fiyatımızı düşürebiliriz. Fiyatımızı neden düşürmeliyiz? Satış adetlerimizi arttırmak için. Satış adetlerimizi neden arttırmalıyız? Ciromuzu arttırmak için. Ciromuzu neden arttırmalıyız? Daha fazla pazar payı elde edebilmek için. Neden sorusuyla beraber de piramidimizdeki üst katmanlara doğru hareket edebiliriz. Yani yapmamız gereken piramidi inşa ederken ne nasıl sorularıyla olabildiğince aşağı katmanlara inebilmek, neden sorusunu sorarak da yukarıya gidebilmek. Ürettiğiniz her fikrin doğru kategoride olduğundan emin olmanız gerekiyor. Ve bunları oluştururken Minto'nun tavsiyesi üç ile yedi tavsiye arasında tutmakta. üç insanlara seçenek veriyor, yedi de bu seçeneklerin çok fazla olmasından kaynaklı ilginin dağılmasını önlüyormuş. Bu yönde de çeşitli araştırmalar yapılmış. Üçüncü adımımızsa Minto piramidimizi kontrol etmek. Bunun için de şu şekilde bir kontrol listesi oluşturabilirsiniz. En tepede sorunuza çözüm oluşturacak öneri yer alıyor mu? Ne, nasıl ve neden sorularını sorarak konularınızı grupladınız mı? Her grup birbiriyle kesişmeyen ayrı konular mı? Ne, nasıl ve neden sorularını sorarak daha fazla derinleşemeyeceğiniz bir piramit inşa ettiniz mi? Eğer bu dört soruyu istisnasız olarak cevaplayabiliyorsanız o zaman veri analizleri yaparak argümanlarınızı desteklemeniz ve sunumunuzu buna göre oluşturmanız gerekiyor.
Sunumunuzu hazırlarken de soru, cevap, argümanlar bir, iki, üç ya da işte yediye kadar ve daha sonrasında da bunların açıklamalarını koyuyorsunuz. Soru geldiğinde de hemen açıp veriden bunu göstererek sunumunuzu tamamlıyorsunuz. Bu yöntem sayesinde birçok üst düzey yöneticiye kolaylıkla sunum yapabilirsiniz. Tebrikler, üst düzey yöneticilerin ve on binlerce dolar kazanan yönetim danışmanlarının kullandığı Minto Piramit prensibini öğrendiniz. İş hayatında aynı anda birçok konuyla ilgileniyoruz ve bu konuları doğru şekilde yönetebilmek için her ne kadar Minto prensibi önemli olsa da zamanımızı doğru kullanmamız da çok kritik. Şimdi dilerseniz Neuralink, OpenAI, Tesla, SpaceX gibi şirketleri yöneten Elon Musk'ın vaktini nasıl yönettiğini anlamak için tam yukarıda çıkan karta tıklayabilirsiniz. Bu şekilde bir videonun daha sonuna geliyoruz. Yeni videolar her pazar saat sabah dokuz otuzda Barış Özcan videolarının hemen arkasından yayınlanmaya devam edecek. Eğer Türk Hava Yolları'ndan da daha büyük bir şirket olmamızı istiyorsanız kanalıma abone olabilir, bu videoya bir yorum ve beğeni bırakabilirsiniz. Sevgili şirket, şimdilik benden bu kadar. Tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.